Vuramıyor hesabı.
Ha, mantıklı. O da ben. on sekiz avarajlı ben.
Attım window'a. Kon açık ha. Mıstık.
Bana attım ya. Bak işte.
Kuş gelebilir.
Tamam, bunlar trolleyecek, ağızlarına sıçacağız bizim.
Açıyorum konsumanı. Geldi adam var.
Şu an B boş gibi ha.
Öldü.
B'deyim ha, B
Nice.
Öldü.
boş.
Mustafa helal olsun.
Be clear.
Oğlum.
B bomboş şu an.
Back.
Kanka var ya.
Go B, go B, go B.
Kursana şunu.
Mustafa, connector'a dikkat et. <laughs> Connector'a dikkat et diyorum, bıçakla çekliyor ya.
B'de amına koyayım. Gelmiş adam arkamdan ya.
Go A, go A, go A. Ha, bomba. Nice.
Allah Allah. Allah Allah.
Geldi beni buldu ya orospu çocuğu ya.
altı bir.
Mustafa, mesela adam beni